Sevgili Çukurovalılar, kıymetli basın mensupları. Bugün öğrendiğimde derinden sarsıldığım bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evlilik hazırlığında olduğum iş adamı Mehmet Kara'nın aslında söylediği şahıs değil, dünyaca aranan ünlü silah kaçakçısı Hakan Gümüşoğlu olduğunu öğrendim. Evet, bildiğiniz gibi kötülükleri sınır tanımayan bu şahıs rahmetli eşim Demir Yaman'ın can düşmanıydı. Evimizi silahlı adamlarla bastıran, gemimizi batıran, bizi maddi manevi zarara uğratan bu şahıstı. Son olarak da hüviyetini değiştirip Adnan Yaman Holding'deki hisselerini satın alarak ortağım oldu. Ben bu sahtekarın tuzağına düştüğümü hepinizin önünde itiraf ediyorum. Ve hatta böylesine affedilmez bir suçlunun Çukurova'ya yerleşmesine sebep olduğum için hepinizden özür diliyorum. Evet, ailemi ve şirketimi maddi manevi zarara uğratan bu şahısı sizlerin de gözleri önünde savcılığa şikayet ediyorum. Suç duyurusunda bulunuyorum. Ve yetkililerin bir an evvel harekete geçmesini rica ediyorum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.